Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün Cherchez l'erreur serisinin ikinci videosu olan A iki seviyesini sizlerle paylaşacağım. A iki seviyesinde içerisinde yanlışlar bulunan cümleleri sizlere ekranda göstereceğim. Burada sizden yapmanızı istediğim şey içerisindeki yanlışları bulup ya bir elinize kağıt alıp kağıda not almanız ya da aklınıza tutup tekrar tekrar benimle birlikte kontrol etmeniz olacak. İlk videoyu çok beğendiğiniz için bunun için bir seri yapmak istedim. A iki, B bir, B iki diye gelecek sonraki videolarda. Bugün zaten A iki videosunu sizinle paylaşıyor olacağım. Videoya geçmeden önce Instagram sayfamızdan bahsetmek istiyorum sizlere. Eğer ki Fransızca öğrenmek istiyorsunuz ki zaten şu anda beni izliyorsanız demek ki Fransızca öğrenmek istiyorsunuz. Kesinlikle Instagram sayfamızı takip etmelisiniz. Instagram sayfamızda Fransızca ile ilgili sizler için yeni kelimeler paylaşıyoruz. Her gün Fransızca ile ilgili storyler paylaşıyoruz. Eğitimlerimiz hakkında bilgiler veriyoruz. Eğitimlerimizden bahsetmişken şunu hatırlatmak istiyorum sizlere. YouTube kanalımızda paylaştığımız videolarımız eğitim videoları değiller. Fransızca öğreniyorum nokta net kuruluşu kurulduğu günden itibaren internet üzerinden insanlara evinin ortamında cep telefonu, tablet veya bilgisayarları aracılığıyla Fransızca öğretmeye başladı. Şu anda on dört bin beş yüz kişiye bir buçuk sene gibi bir süre içerisinde Fransızcayı öğretmiş bulunuyoruz ve on dört bin beş yüz kişi Fransızcayı bizim de YouTube kanalımızda değil, online eğitim platformumuzda öğrendiler. Aşağıda açıklamalar kısmında eğitimlerimiz hakkında bilgi alabilirsiniz. Hadi başlayalım. Bakalım bu errörleri, bu yanlışları görebilecek misiniz? A iki seviyesinde Cherchez l'erreur egzersizlerine hoş geldiniz. Başlaya tıkladığım anda karşınıza böyle bir şey gelecek. Şimdi sizin karşınıza içerisinde yanlışlar olan A iki seviye Fransızca cümleler gelecek. Cümlelere iyice bakın. Yanlışları bulun içerisinde. Varsa yanınızda kağıt kaleminiz, yanlışları not alın. Yoksa da önemli değil. Her cümlenin içerisindeki yanlışı bulun, kaydedin aklınıza. Şimdi tek tek her cümlenin içinde bulunan yanlışı sizlere gösteriyor olacağım. İlk cümleyle başlayalım. Bu arada kendiniz bulmak istiyorsanız videoyu şu anda burada durdurun ve bulduktan sonra videoyu devam ettirebilirsiniz. Videoyu durdurun.
Evet. Elle n'a pas venu à l'école aujourd'hui. Bunu zaten ilk duyduğunuzda yanlışını fark etmeniz lazım. Eğer ki A iki seviyesindeyseniz birisi size karşıda Elle n'a pas venu à l'école aujourd'hui derse ona dersiniz ki non, tu as une erreur dans ta phrase. Cümlende bir yanlış var dersiniz. Nerede bu yanlış? Être yardımcı fiil ile çekilir. Venir fiili diyeceksiniz. Bu bunun doğru çekimi Elle n'est pas venue à l'école aujourd'hui olur arkadaşlar. Bunun anlamı o bugün okula gelmedi. Bahsettiğimiz o ise bir kadın oluyor çünkü elle dediğimiz için. Şimdi burada venu kelimesinin sonuna e getirmişiz. Bunun tabii ki de açıklaması da bahsettiğimiz kişinin bir kadın olması. Feminandan bahsediyoruz. Elle ile çekimlendiği için. İkinci cümlemiz Je ne voulais pas vous déranger. Burada ise biri karşınıza size Je ne voulais pas vous déranger deseydi bunu doğru sanırdınız. Çünkü duyarken herhangi bir sorun yok. Doğru bir şekilde duyuyorsunuz. Ama yazılımında bir yanlış var arkadaşlar. Nerede bu yanlış? Tabii ki de voulais kelimesinde Je ne voulais pas vous déranger. Buradaki çekim üçüncü tekil şahıs ile çekim. Yani il, elle, on ile çekimi. Ondan bahsederken bunu kullanıyoruz biz. Je'den bahsederken voulais kelimesinin sonunun s olması lazım. Bu cümlenin anlamı ise sizi rahatsız etmek istemiyordum. Imparfait. Je ne voulais pas. Geçmiş zamanda olmuş ama bir süre devam etmiş olan şeylerden bahsederken kullanırız. Je ne voulais pas. İstemiyordum. Eğer ki istemedin deseydik je, je n'ai pas voulu şeklinde bir cümle kurardık. On vient trouver le fille disparue. Şimdi bu cümleyi buraya koymamın sebebi şu. Nasıl düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Acaba komplike mi düşünüyorsunuz? Yani karmaşık düşün mi düşünüyorsunuz düşünce tarzınız, yoksa sade mi düşünüyorsunuz? Simple mi düşünüyorsunuz? Eğer ki karmaşık düşünüyorsanız buradaki yanlışın on vient de trouver le fille disparue olduğunu düşünebilirsiniz. Bunun bir passé récent cümlesi olduğunu düşünerekten. Çünkü Fransızca'da bir zaman var. Passé récent zamanı, yani yakın geçmiş zaman. Bu yakın geçmiş zamandan bahsederken venir de kalıbını kullanırız. Mesela burada on vient de trouver le fille disparue deseydik e, kaybolmuş olan kızı daha yeni bulduk anlamı katardı cümleye. Ama eğer ki sade düşünüyorsanız bunun aslında bir yakın geçmiş zaman değil de Şimdiki zamandan bahseden bir cümle olduğunu fark edip ve cümlede yapılan yanlışın da le fille kelimesinde olduğunu görmüş olmanız gerekirdi. Neden? Çünkü fille kız demektir ve feminen bir kelimedir. Feminen kelimelerden bahsederken le getirmeyiz. La getiririz. Yani bu cümlenin anlamı on vient trouver la fille disparue. Kaybolan kızı bulmaya geliyoruz olur arkadaşlar. Eğer ki burada bir de olsaydı, on vient de trouver la fille disparue olsaydı kaybolan kızı daha yeni bulduk anlamı katardı cümleye. Yakın geçmiş zaman olurdu. Bu arada komplike mi düşünüyorsunuz yoksa sade mi düşünüyorsunuz? Lütfen bunu bana yorumlarda yazın. Çok merak ettim. Vous partirez à six heures du matin. Bunu da birisi size söylese herhangi bir sorun olmadığını düşünebilirsiniz. Ama birisi bunu size yazsa buradaki sorunu görmeniz lazım. Nerede bu sorun? Partir fiilinde tabii ki. Vous partirez à six heures du matin bu şekilde yazılır. Neden? Partir fiilinin e, ikinci çoğul şahıs ile yani siz, vous ile çekimi futur simple zamanında bu şekildedir. Bu çekimi ise şimdi e, je ile yani ben birinci tekil şahıs ile çekimidir. Okunuş tamamen aynı. Dışarıdan duyduğunuzda aynı şeyden bahsettiğini anlayabilirsiniz. Ama yazılış farklı arkadaşlar. İşte Fransızcanın da Fransızca öğrenen kişilerin de en çok zorlandığı konulardan bir tanesi bu. Çok mesaj geliyor. Hocam neden Fransızca yazıldığı gibi okunmuyor diye. Kural arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Öğrenmek zorundasınız. Tu avais trouvé un nouveau travail. Bu da önceki fiil cümle gibi. Herhangi bir yanlış yok. Tu avais trouvé un nouveau travail. Duyduğunuzda herhangi bir şey yok ama yazılışında bir yanlış var arkadaşlar. O da trouver fiilinde. Tu avais trouvé un nouveau travail bu şekilde yazılması gerekir. Bu plus que parfait zamanıdır. Yani geçmiş zamanın geçmişinden bahsediyoruz. Mesela tu avais trouvé un nouveau travail. Sen yeni bir iş bulmuştun anlamına gelir. Buradaki avait yerine a olsaydı tu as trouvé un nouveau travail. Sen yeni bir iş buldun. A yerine sadece trouver olsaydı tu trouvais un nouveau travail. Yeni bir iş buluyordun anlamı katacaktır cümleye. Beş tane cümlede kaç tane doğru yaptınız? Merak ediyorum. Yorumlar kısmına bunu bana belirtmenizi istiyorum.
Yine eğlenceli, öğretici bir video oldu arkadaşlar. Umarım bir şeyler öğretebilmişimdir size, bir şeyler katabilmişimdir. Sorularınız olursa aşağıda yorumlar bölümünde bana yazabilirsiniz. Cherchez l'erreur, özellikle de e, burada çocuklara Fransızca öğretirken veya birçok şeyi öğretirken, İngilizce veya başka dilleri de öğretirken sıklıkla kullanılır ve çocuklar bir yandan oyun oynarken bir yandan dillerini geliştirirler ki çok da işe yarar. Beğendiyseniz zaten sonraki videolarda da bunu yapacağız. B bir ve B iki seviyesini de sizler için çıkarıp burada YouTube kanalımızda yayınlayacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yapacağımız bir sonraki YouTube videosunda veya bizimle birlikte on binlerce Fransızca öğrenen kişiyle birlikte Fransızca eğitim platformumuzda veya Instagram sayfamızda görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs>